Pardon.
Aman orada basamak var.
Yani şurası Keritepe oluyor.
Evet, şu, şu üçgen şurası.
Evet. Biraz da biz yaklaşınca şey tam şurada bir Y şeklinde bir üçgen olması lazım.
Yaklaşınca tabii netliği kayboluyor. Evet, evet, evet.
Ben tam göremiyorum. İşte bu sınırdır.
Evet.
Adamlar şuradan bir yerden giriyorlar. Tam şu sınırın orada o üçgen dürbünle, Nikon dürbünle denk gelirse görüyorsunuz o da.
Oradaki katırı nasıl görüyorsunuz peki? Dürbünle mi? Hı hı.
O ağaçların, meşelerin arasından geçiyor. Bir parıldama oluyor, yansıma oluyor veya çok dikkatli o anda gözetleyici oraya bakıyordur. O anda katır sadece bir bir dakika süreyle veya ne bileyim otuz saniye süreyle bir anda görünüyor oradan. Tam olarak şurası işte tam şu noktadan bakın şöyle şuraya doğru geçerken görüyor.
Hı hı.
Sonra bu tepenin arkasını dolaşıyor.
Hı hı.
Nereye gittiğini bilmiyorsunuz ondan sonra.
Orası Irak sınırı.
Evet ya hayır e, artık Türkiye'ye girdi de bizim arkamızdan yan tarafımızı dolaşıyor yani.
Türkiye.
Şimdi
Yani buraya da gelebilir, başka bir yere de gelebilir o katır.
gidebilir, başka bir yere de gelebilir. E, hatta ben şu, tabii giriyorlar.
Ama girdiklerini görüyorsunuz ve biliyorsunuz.
Şimdi tabii bunların girmelerinin Allah bilir aktüsünü mü basmaya gidiyorlar, bize mi geliyorlar filan. Ben onu şöyle hesaplıyorum.
Siz bunların hepsini rapor ediyorsunuz ama yukarıya.
Ediyorum tabii tabii. Çok net yani ettiğim. Ee, ben şimdi buradan buradan e, Şehit üst, e, Asteğmen Mehmet Bozkuş'un önerdiği şekilde buradan askeri kalkıp kaldırıp yirmi otuz kişi ta o noktaya nasıl gönderebilirim?
Orası birkaç kilometre.
Evet. Yani ben gidiyorsam koskoca Dağ Komando Tugayı var. Beş de burada. Hadi bakalım o gitsin, gidebiliyor mu? Ya o gidemiyor yani veya o başka yerlere gidiyor, ne bileyim bilmiyorum ama ben oraya bakın ben şuraya şu zemin noktasına yani bu tepeden adam aşağı iniyor, şuradan yukarı çıkıyor. Bak bu kadar. on üç saat serumunu içerek geldi çocuklar. Yani öyle görmeden bilmeden göndermedi. Ya ben niye göndermeyeyim? Yani taburum saldırıya uğruyor. Bu kadar adım şey çıkıyor. Bu kadar.
Peki oralara mesela böyle tedbir amaçlı top ateşi falan olamıyor mu?
Evet atıldı. Hepsi atıldı.
Atıldı.
Atıldı. Raporları var. Hepsinin her şey belli. Yani bütün tabur biliyor atıldığını. Ha bana şimdi o bırakın bırakın geçsinler filan lafı şu. Katır giriyor, çıkıyor. Ben süre hesabı yapıyorum. Mesela katırlar girdi şimdi, altı katır. Dedim ya ama böyle elini kolunu sallaya sallaya falan girmiyor. Bugün Sayın Şamil Tayyar da aynı şey söyledi. Tel örgüye kadar gelmişler. Hayır öyle bir şey yok. Tel örgü falan yok ki zaten bize. Oradan katır mesela bir dakika göründü diyelim. Sonra ben onun dönüşünü bekliyorum. Elbet çıkacak bu. Bakıyorum beş saat. Ha, beş saatse demek ki Oramar Tepe'ye gitti dönüyor. Hesap ediyorum onun ne kadar gideceğini. Ha, bir katır bir doçka taşır. Oramar Tepe'ye demek ki bir doçka gitti bugün gibi. on saatse ha, demek ki o zaman öbür tepeye iki bin beş yüz yirmi iki rakım tepeye mesela örnek olarak söylüyorum. Bu şekilde hesabını yapıp adamların doktrin şablonunu işte durum şablonunu çıkartmaya çalışıyordum kendi kendime. Ee, yani benim göndermediğimin gerekçesi budur.
Şeyi soruyorlar, boynunuzdaki e,